Hmm. Yemek okulumuza hoş geldiniz. Mangalın ikinci bölümündeyiz. Mangalı yakmayı öğrendik. Şimdi de güzelce bir e, tavuk marine etmeyi göreceğiz. Tavuk marine etmenin genel e, e, şeysinde aslında birazcık beklemesi lazım. Fakat biz ev ödevini yapmamış çocuk gibi son dakikada da işe yarayacak bir marinasyon yapacağız. Bunun için bir kilo kanat ve parça butlarımız var. Bunları marine edeceğiz. Böyle bir e, torbada öncelikle sarımsağı şöyle birkaç parçaya ayırıyorum. Sonra da üzerine e, tuz koyacağım ve öyle birazcık ezeceğim. Ve bu tuzla, şu an mangalın üzerinde olduğum için fazla bastıramıyorum ama bu tuzla bir kere daha üzerinden geçip suyunun iyice çıkmasını sağlıyorum. Bu hızlı bir şekilde etin içerisine geçmesini sağlayacak tuzlu hali. Bu kadarı iyidir. Hafif taneler de olmasında hiçbir sakınca yok. Bunu şimdi direkt alıyorum ve e, tavuğun üstüne atıyorum. Şöyle bol bol bir kiloya altı sarımsak aslında bayağı hani sarımsaktan kaçınmadığımızı gösterecektir. Böyle bir dolu çay kaşığı karabiber, hatta bir buçuk bile koyuyorum. E, lezzetli olacak. En önemlisi burada aslında kimyon. Kimyon buna et büyüsü e, verecek. E, çok lezzetli bir et yiyor gibi. İki böyle dolu e, çay kaşığı tepeleme tepeleme, refika tepelemesi kimyon ekliyorum. Kırmızı biber, pul biber, iki tatlı kaşığı yine. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Biber salçasında bu aslında bir çay, çay kaşığıyla koyuyorum ama bir tatlı kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı kadar da yine böyle dolu dolu domates salçası. Hatta bir buçuk. Gelelim şimdi bunu çok özel yapan şeye. Bu bizim yaptığımız kefir. Yani şu an içmek için zor tutuyorum kendimi. Bunun yaklaşık yarısı kadar, yani bir böyle küçük su bardağı ya da işte iki e, çay, iki üç çay bardağı kadar diyebiliriz. E, kefiri içerisine döküyorum. E, marine etme süreniz kısaysa asidini arttırarak e, yumuşamasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bunları böyle koydum. E, bu akıtmayan torba diyorlar bunlara. Bunun içinde güzelce karıştırıyorum. Bir tek bunun içine ben şöyle bir koklayıp e, bir parçacık kekik eklemek istiyorum. Bizim burada e, atölyede yetiştirdiğimiz kekikler var. Bunları sabah yıkadık. Üzerini güzelce e, yıkamıştık. O yüzden tekrardan yıkamıyorum. Affınıza sığınarak.
Şöyle ekledim. Bir parça da böyle yaklaşık e, böyle üç dört, üç dört dal kekik de ekledik mi? Bu güzellik oldu. Bu, bu yaklaşık iki saat e, dışarıda. Sonra da e, bir ertesi güne kadar da buzdolabında beklediği zaman bu böyle e, kanatlar da, e, butlar da pamuk gibi olacaklar. Göreceksiniz. Ben şimdi bunu içeri atıyorum. Dün yaptığımızda getireceğim. Evet, şimdi etlerimi açıyorum. Böyle güzelce. But da var. Böyle tatlı tatlı pişecek. Ve ne kadar lezzetli olacağını böyle e, Hintlilerin bu tip etleri vardır. Böyle bol e, e, baharatlı. Onlardan olacak.
Of, mis gibi kokuyor.
Mis gibi koktu bile, evet. Sarımsak sağ olsun. Şöyle. Oh, çok güzel. Gerçekten mangal yapın. Sevdiklerinizle hep beraber mangal yapalım. Yalnız et marine ettiğinizde şunu unutmayın. Mesela bir parça kaldı. Buna e, benim birkaç tane arkadaşım e, tekrardan et yatırmayı düşünüyor. O olmaz. Çünkü bir gecede beklediği için bekledikten sonra bu, bunu e, taze bir etle tekrar bekletmek doğru değil. Aklınızda olsun. Bir kilo tavuğumuzu böyle koyduk. Köpekler de kokuyu duymaya başladılar. Hav hav hav. Onlara da artık artıklarından birazcık veririz. Ee, birazdan piştikten sonra afiyetle yiyebiliriz. Yavaş yavaş ortadakiler daha hızlı oldu. Ortadakileri böyle çeviriyorum. Evet. Bence sen de haklısın. Bu kameraların bir özelliği böyle köftede, mangalda yapılan şeylerin arada böyle kahverengi yerleri olması güzel oluyor. Onları böyle çok yanıkmış gibi gösteriyor ama inanın gözle öyle değil. Ee, çok lezzetli. Bunları son olarak böyle bir üstüne de bastırıyorum. Şöyle iki tarafı da e, tavuktan şeylerini alsınlar, ısınsınlar. Ve bu güzellikleri önce küçüklerini alıyorum. Sonuncuyu da böyle yerleştiriyorum. Ve minik bir ziyafet hazır ve nazır. Böyle güzel bir e, kanat ve e, but parçaları. İzninizle şöyle birazcık lavaşından koparıyorum. Önce şöyle bu güzel lif lif etten.
Biliyorsunuz böyle hazır satılan şeylerde kimi zaman katkılar oluyor. Bu böyle gayet katkısız. Afiyetle yiyebileceğiniz nefis bir kanat oldu. Ee, nice mangal tariflerimiz olacak. Muhakkak burada kalın. Siz de hep beraber yapıp yiyelim. Eğer beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ne olur unutmayın. Biz sizi çok seviyoruz. Şimdilik görüşmek üzere.